Siz üniversiteyi nasıl kazandınız ya?
Abicim iyi misin? Parayla mı geliyorsunuz? Allah'ım şurada dört sene duracağım. Şunlar gibi bir tane bile arkadaşım olmasın. Başka bir şey istemiyorum. Ne yapıyorsunuz lan?
E nasıl internet var?
Bak. Burada bizim alt kattaki kafelen wireless şifreleri var. Buradan seçiyorsun, bağlanıyorsun. Ama şu canım annem mantevi gece on ikide kapatıyor.
Merhaba, ben Umut.
Ben de Sercan ya. Kusura bakma, ben böyle <laughs> çok zor bir yolculuk geçirdim de.
Sorun değil ya.
Ondan. Hoş geldin. Lan ne oluyor oğlum? Umut, Umut.
Ne oldu?
Uyan lan.
Geldik mi?
Ha geldik geldik oğlum. Ne lan bu? Ne içtik biz? Ne yedik?
Hakikaten ha, bunlar...
Kadın. İnsan kadın. En son bıraktığımda maymundunuz. İnsan olmuşsunuz.
Günahın ne evladım?
Benim bir suçum yok Artiz abi.
Artiz mi? Ne artizi? Artiz ne la nezarethanede?
Böyle halk arasında yakışıklı yakışıklı dolaşmak yeni yasalara göre suçmuş. İçerideyim.
bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında ölmüş kasaptan bir akçe et almaya çalışan zombisin sen. Sokakta yüzünü görsem suratında piknik tüpü patlamış zannederim. Gel şuraya da yardım et şu işe. Ot kafalı. Bir işe yara biraz.
Sen öğrenci, hadi yine iyisin, yırttın çıkıyorsun.
Hoho işte bu. Ulan ne zor gündü arkadaş. Hapishanedeki tipler bomba zaten. Efendim. Evet benim. Ne? Umut mu?
Siz?
Ha.
Siz ne ara çıktınız ya?
Her şey inanmakla başlar, inanmakla biter.
Ben dediydim zaten günde üç beş defa girip çıkayım diye. İyi oluyor, dinleneyim böyle. Alıştı onlar da kalan. Salaveriler gideyim.
E peki nereye gidiyorsunuz?
Bu günahkarın çıkartılacak günahları var.
Sen nereye gideyim?
Benim oda arkadaşım Umut trafik kazası geçirdi.
Hadi ya.
Hemen onun yanına gitmemiz lazım. Bak siz buraları biliyorsunuzdur. Beraber gidelim hadi.
Mukadderat. Sonuçta Allah'ın dediği olur. Mezardaşında da bir güzellik yaparız. Hem pazarlık sünnettir.
E, pederlikte bir görevdir. Ne yazık ki bir günahkar daha günahlarıyla ebediyete intikal ediyor. Tanrım, ebedi ışığını onların üzerinde parlamasını sağla. Kardeşimizi ve sonsuz hayata intikal etmiş... Ne diyorum lan ben? <clears throat> Ve sonsuz hayata intikal etmiş diğer ölülerimizi merhametinle yatır.
Amin.
Abicim çocuk ölmedi diyorum, hastanede. Gidelim yanına çabuk hadi ya.
İnşallah devlet hastanesi değildir.
Doktor. Doktor Umut'un durumu ne? Bizi aradılar. Trafik kazası geçirmiş dediler. Apar topar geldik.
Kötü, çok kötü. Tüm istatistikler hiç normal değil.
Umut'a ne oldu doktor? Yaşayacak mı?
Durun ilk önce size bir sakinleştirici yapayım.
Hayır, sen doktor olamazsın ulan. Şırıngadan hava boşluğu var.
Yine mi sen? Psikiyatri bölümünden hasta kaçmış. Gelin götürün şunu.
Gel şöyle gel.
Hoşça kalın umutsuz ev kadınları.
Gençler siz Umut'un arkadaşları olmasın sanırım. Öncelikle metin olun. Umut bir trafik kazası geçirdi. Bize ulaştığında tanınmaz haldeydi. Zaten biz de tanıyamadık.
Zaten tanımıyorlar ki.
Umut yaşayacak mı doktor? Yo, yaşamayacaksa bana vakit kaybettirme. Vakit nakittir. Bak elimde Umur adında bir mezardaşı var. Onu yonttuk mu umut olur ha. Ha?
Tam da ben oraya geliyordum zaten. Biz gerekli işlemleri uyguladık, yaşayacak. Ancak uzun bir psikolojik travma sürecine girecektir.
<laughs> Allah Allah.
Getirin şu çocukcağızı.
Umut! Ne oldu sana kardeşim? Mumyaya dönmüşsün.
Ne yaptığını sanıyorsun günahkar? Şaka mı bu?
Doktor. Doktor bir karışıklık olmalı. Bu, bu Umut olamaz. Sen o dosyalara bir daha bak.
Ah oğlum, ben de isterdim yanlışlık olmasını ama kazadan sonra tamamen yüzü yanmıştı. Elimizden gelen ancak bu kadar oldu. Aslında yapmak istediğimiz de bu değildi. Doktorlarla ameliyat sırasında muhabbet açıldı. Burnu sana, gözleri bana, elmacık kemikleri babaanneme benzesin dediler. Ve ortaya böyle bir şey çıktı.
Hipokrat'ına sıçtığım. Boyu da uzamış bunun.
Benim ameliyatımdan önce arkadaşlar yanlışlıkla boy uzatma ameliyatını almış. Alt üstü on santim uzama var. Uzatacak bir şey yok bence.
Bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir hayat?
Oha doktor. Tamam suratı değiştirdiniz de adamın sesine ne oldu ya? Şşt, bana bak, başkasını mı kakalıyorsunuz? Umut, um, Umut'un organlarını mı sattınız lan yoksa? Allah belanızı.
Gençler, sakin olun, bu tür ithamlar çok ağır oluyor. Önce arkadaşınız konuşabildiğine dua edecek. Yanmış ses tellerinden kazadan sonra anca saz yapabildik. Ki bizde hiçbir şey çöpe gitmez. Mesela geçen bademcik ameliyatına girdiğim bir hastanın bademciğinden buzlu badem yapmıştım.
Ulan az önce giden doktor mu gerçekte bu deli? Ha?
Tamam, tamam.
Kardeşim hadi Umut, hadi hadi. Artık sen, sen değilsin. Çocuğu ne hale getirmişler ya, yürü. Oğlum senin nasıl sigortan olmaz ya? Hayır, sigortaya geçtim, özel hastanede ne işin var?
Doğru diyorsun. Sanki bana sordular efendim sizi nereye götürelim diye. E zaten şu tipe alışamadım. O sigorta muhabbeti de üniversite için gitti ya. Onu da yeni etmek lazımmış. Vakit yoktu.
Abi tamam, bu tipin ben de şokundayım ama gitti, yurt paraları gitti. Hayır, bizim papazla mezarcıyı rehin aldılar. Nasıl bulacağız on bin lirayı? Ha?
Ya şu anda ne olsa ben yaparım yani. Zaten şu tiple beni hayatta tanımazlar.
Birileri çantalarını unutmuş.
Baksana üzerine not bırakmış.
Vermezseniz ücreti çekersiniz ceremesini gari. Not: Umut ve Sercan Dingiller.
Hoppala. Bu ne şimdi böyle?
Sokakta mı kaldık? Ne yapacağız? Dışarıda mıyız?
Artık sokaklar, banklar, parklar bizim evimiz yurdumuz oldu. Hadi geçmiş olsun.
Sercan, ameliyattan galiba karnım acıktı. Canım nasıl çiğ köfte çekti ya? Çiğ köfte mi gömülsek acaba?
Vallahi cepte birkaç kuruş bir şey var artık. Bozuk onlarla bir şeyler yapacağız. Taş mı kaynatacağız oğlum? Hadi yürü.
Hadi.
Abi bize iki tane dürüm yapar mısın ya? Yalnız çiğ köftesi az, marulu bol olsun mümkünse. Bizim bu parayı bulmamız için İzmir yoluna çıkmamız lazım. Hiç anlamam bu prosedürlerden, işlerden falan ama.
Yok ya. Daha neler? Surat değiştirdik diye yani. O değil de bizim buraya bıraktıklarımız kimlerdi ya?
Oo, uzun hikaye. Birisi papaz mıdır, rahip midir? Diğeri de mezarcı.
Hadi ya.
Hmm.
Sercan, aklıma bir fikir geldi. Biz en iyisi çalışalım. Part time çalışırız. Evin kirasını da geri kalanını öderiz.
Tabii tabii canım. Altı bin lira sen kazanırsın, altı bin lira ben. Üzerine bize para bile kalır değil mi? Saçmalama oğlum ya.
İçecek bir şey alır mıyız gençler? Ayran, kola, şalgam, çay, su.
Yok ustam, almayalım ya.
Çiğ köfte yaparken sizi dinliyordum da. Para ihtiyacınız var herhalde. Abi yardımcı olsun isterseniz.
Nasıl ya?
Abi şunlara bir bakıver.
Hayırdır?
Abicim bizim derdimiz büyük ya. Uğraşamazsın bizle. Büyük para lazım bize.
Nasıl uğraşamam gözüm? Kaç para lazım size?
On bin.
On bin.
On bin mi? Siz ne yaptınız o kadar gözüm? Haydar, getir oğlum içeriden ne kadar istiyorlarsa.
Abi bak, bizim önceki muhabbetler şakaydı yani. Biz... Biz nasıl ödeyeceğiz bu?
İmzanızı bırakın yeter. Temiz çocuklara benziyorsunuz. Parça parça ödersiniz.
Sercan, oğlum biz bu parayı nasıl ödeyeceğiz ya?
Şş, dur lan, seni kurtarmaya çalışıyoruz şurada. Çaktırma, hallederiz.
Papazla mezarcıyı rehin bırakalım. Tanımayız etmeyiz.
Manyak mısın oğlum? Ülkenin bütün mezar işleri bu herifin elinde. Ölelim de cesedimizi çakallar mı yesin lan? Ha?
Aferin. Aferin.
Ha Sercan.
Oğlum şu Deniş'in tipe bak lan. Şeytan topu gibi.
Abi ne haber ya? Beni hatırladın mı? Hani böyle böyle yapıyordun.
Nasıl nasıl yapıyordum?
Böyle böyle.
Oğlum sen bu Deniş'i nereden tanıyorsun?
Dur bakayım. Tamam, tanıyorum ben bu şeyi ya.
Nereden tanıyorsun lan bunu?
<laughs> Abi ne yapıyor? Parti nasıl? Ulan bir tane de çerez düşüremedik ya. <laughs>
Oğlum zaten bu tipe düşmemesi normal.
Yavrum şimdi o konuyu monuyu bırakın. Bak yavrum, bize kalacak ev lazım, tamam mı? Böyle ucuz yollu yurt murt bir şey.
Ben ne kalın abi?
Sercan, geberti herifin teki lan bu. Oğlum bu bir rüzgar çıksa uçar gider bak, ben sana söyleyeyim.
Oğlum manyak mısın? Manyak mısın? Nerede kalacağız şu kış gününde? Terk edilmiş balıkçı teknesinde mi kalalım?
Doğru diyorsun. Ama yine biz temkinli olalım.
Geliyorsunuz mu abi? Yoksa bir milyon mu bulacaksın? <laughs> Gelin abi siz. Gelin abi. Gel gel. Bu Neşet.
Merhaba kardeşim.
Ha.
Ha mı?
Boş verin siz ya. Diğer odalara geçelim. Hmm.
Bugün de ölemedim anne.
Neyse ya kapat. Kapat. Gelin abi. Gel. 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 Yerleşin abi siz. Ha şey yapmayın, kendinizi de Çırağan Sarayı'nda gibi hissedin ha. Hem siz yorgunsunuzdur da ben kaçıyorum.
Çığır mı?
O Türkan beni terk etti.
Öküz şarkıyı da söyleyemiyor. <laughs>
Sercan oğlum sakata gelmeyelim.
Ne sakatı kardeşim. Kış günü kafamızı sokacak yer bulduk. Şükredelim buna.
Kurt gibi açım ya. Pinterest bir kere olsun sormadı aç mısınız diye. Bunlar gibiler var ya. Yani öğle yemeğinde kürdanın bir tarafını, akşam yemeğinde diğer tarafını kullanırlar.
Sana bir şey diyeyim mi? Var ya acıkırım diye sıçmıyorum ha. <laughs> O değil de akşam da oldu ya.
Ben yatıyorum ya. Hiç olmazsa uyku açlığımı hissetmem.
Vallahi bana bak. Gece olur da uyanırsan açlığına karışmam, sabaha kadar yatamazsın vallahi.
O ne lan? İkimiz gireriz oğlum onun içine. Allah'ım ya.
Nereye düştüm ben ya? Neredeyim ben? Gerçi sıcak sıcak loş bir ortammış ama. Aha! Üçüncü köprü değil mi lan o?
Sırat Köprüsü lan bu. Karacay. Hırt. Nerede benim on bin?
Vereceğim. Vereceğim. Vereceğim vallahi vereceğim abi. Vereceğim. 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 Vereceğim.
Kime verecek lan bu? Ne verecek ya? Ulan uyandım ya. Ah Sercan. Ah Sercan. Uyanmamam lazımdı benim ya. İki çocuk doğurmuş kadar açım.
Abi vallahi parayı bulmaya çalışıyoruz. Bak bir şekilde bulup sana vereceğim. Söz veriyorum.
Aaaa! Kolumu mu yediniz lan? Atın. Peynir ekmek mi lan bu? Kol lan bu kol.
Lan Umut. Oğlum adamın kolunu mu yedin lan?
Polis arayın lan. Polis arayın hemen. Polis arayın.
Ben hallederim, sorun değil.
Kol, kol, kolum yerine geldi. Oh, kolum ya. Oh, oh be. Vallahi rahatladım.
Adamlara da rahatsızlık verdik. Başımızı sokacak bir yer bulalım artık.
Rahatsızlık mı verdik? Ulan adamın kolunu yedin, kolunu.
Hiç hatırlatma ya. Hala şokundayım zaten.
Şşş, emlakçı değil mi lan o? Gel bir bakalım.
Oy, güzelliğe bak. Kaşa göze gel. Gel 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 gel. Ne diyorum lan ben? Otoparkta mıyım acaba? Hepsi senin mi? Yok, yarısını pazardan aldım. Aa, niye böyle oldu ki? Anne, aşık mı oldum ki şimdi ben? Çok tatlıyım. Kız da çok tatlı. Tanışalak mı?
Neyse değişik. Kendine gel. Kız olsan sen kendine bakar mıydın? Bakmazdın.
Belki de bakardım.
Bakmazdım.
Bakardım lan. Hani bizim sevdamız.
Kendine gel.
Oğlum güzel değil mi ya? Evet. Güzel. Bizim kıymetlimiz. Gımıl gıbır cıbır cıbır. Çiğ çiğ.
Kendine gel pis herif. Gidip konuşacağım.
Tamam işte. Bende de tam istediğiniz gibi şey var. Hallederiz.
Tamam bakalım o zaman.
Bakalım.
Ev nerede?
Ev yok. Ama olsa güzel olur. Değil mi?
İyi dövdük ama ha.
Güzel dövdük.
Fena dövdük.
O değil de bayağı bir dövdük.
Dövdük.
Ene, bu kız o kız değil mi? Fırsat bu fırsat oğlum, değişik. Kız yalnız ve kaçacak yeri de.
Yalnız olsa ne fark eder oğlum?
Sus, gidip konuşacağım.
Haydi.
Haydi gel benimle ol. Oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki resmimize.
Kendine gel.
Konuşacağım. Konuşacağım.
Evet genç nesil, işte kalacağınız ev burası.
Nasıl kalacağımız ev burası ya?
Ne demek istiyorsun abi sen ya?
Bakın genç nesil, günümüzde tamamlanmamış ev kiralamak sevaptır. Kiminin suyu yok, kiminin doğalgazı yok, kiminin dahi gazı.
Bize ne abi onlardan? Bayhan?
Ne Bayhan'ı lan? Abi saçmalama ya. Bize adam gibi ev lazım.
Acele etmeyin beyler. Bu inşaat iki üç güne biter.
Sercan.
En güzel gelen sensin.
Sercan.
Kalbimin derinliğinde gizlisin. Ellerin ellerimden gitti
La oğlum. Sercan. Lan. Şşt. Sercan. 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 Lan oğlum. Şşt. Lan. Şşt. Abi yok, biz burada kalamayız. Hadi. Sercan. Lan oğlum hadi lan. Sercan.
Denişik, sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Öyle, ne olacak?
Yardımına ihtiyacım var.
Merhaba, ben Ramazan. Şey, İsrail'le olan dış ilişkilerimizi konuşalım mı? Ya da bizim bir ilişkimiz olsa, İsrail bizi konuşsa.
Ne saçmalıyorsun sen be manyak?
Yok, ben aşk tesadüfleri sever diye şey ettiydim ama.
Neden bahsediyorsun sen demin?
Bak, beni dinle. Eğer birlikte olursak beraber uyuruz. Mesela. Casablanca izleriz. Birlikte Nescafe içeriz. Sonra, sonra ne bileyim tenis oynarız. Bu ne lan?
Arkadaşlar buyurun. Size bahsettiğimiz gibi evimiz burası. Doğaya, tabiata uygun, doğal, bak yapısı da uygun.
Süper, şahane.
Tam süper, içi de düzgün, mükemmel.
Yani süper bir yer yani.
Dediğimiz gibi yaşantı alanı çok güzel. İstediğiniz içeride durun, dışarıda durun fark etmiyor. Her tarafta rahat edebilirsiniz burada.
Yazın güzel, serin, kışın...
Buyurun, anahtarı da bende. Bundan sonra emlakçıya giderseniz ona göre anlaşmanızı yaparsınız. Benden memnun kalırsanız gene beni arayabilirsiniz.
Eyvallah.
Size anahtarı teslim ediyorum.
Çok sağ ol abicim. Çok teşekkürler.
Abicim çok sağ olasın ya, eyvallah.
Ben de teşekkür ederim. İnşallah bir daha yeniden görüşürüz.
Çok teşekkürler abicim.
Eyvallah inşallah abi.
Buyurun.
Girin buyurun bir bakın isterseniz.
Buyurun.
Tamam, çok sağ olun. Kolay gelsin.
Haydi nasıl da gazladık. Hadi bakalım biz de kaçalım.